Bugün bir çalışmaya başlıyorum ve kimler benimle merak ediyorum. Bugünden itibaren yüz çarpı yüz tekniğini uygulayacağım. Ne yapacağım bu teknikle? yüz gün boyunca yüz kere sadece bir tane niyet belirleyeceğim ve onu yüz gün boyunca her gün yüz kere sadece söyleyeceğim. Bu teknikte en önemli kural, bir tane niyet belirliyorsun. yüz kere söylerken gerçekten odaklanıyorsun. Bir beş dakika hayatını durdurabilirsin niyetin için, öyle değil mi? Kalpten inanarak tekrar ediyorsun ve yüz günün sonunda tekrar bu videonun altında buluşuyoruz. Benim size verdiğim çalışmaları biliyorsunuz. Herkes gerçekten niyetiyle alakalı çok yol kat etti. Niyetleri her zaman gelip onları buldu. Hazırsan bir tane niyet belirle. Yorumlara da ben katılıyorum yazabilirsin. Bakalım alanda kimlerin enerjileri var ve bakalım bu grup çalışmasıyla kimler kolaylıkla niyetine ulaşacak. İmkansız deme, imkansız yok. Burası mucizeler dünyası. Her şey kolay, her şey mümkün. Yeter ki zihin olma. Yeter ki sen izin ver, olsun.